Tabii şimdi boyun ağrısının nedeni deyince benim aklıma birden böyle yüzlerce bulgu geliyor ama kas iskelet sistemi üzerinde, yani omurga sağlığı üzerinde konuşacak olursak belimizdeki sistem neyse aslında boynumuzdaki sistem de o. Bir avantajı var, boyun çok ağırlık taşımıyor, güzel. Sadece kafamızın ağırlığını taşıyor. Ama bel omurgasının o basıncı sağlayacak yüzeyine göre çok daha küçük bir yüzey. Yani çok daha çabuk dejenere olabiliyor. Yine boynumuz belimizle kıyasladığımızda çok daha hareketli bir omurga bölgesi. Hareket tabii ki iyi ama aşırı hareket de her zaman bu sistemin yıpranmasına yol açıyor. Boyun için önemli olan şey boyunun sabit pozisyonda, özellikle fleksiyon dediğimiz şu öne eğil, işte günümüzdeki telefon alışkanlığı veya bilgisayar alışkanlığı, sabit pozisyonda durmaması. Aslında bu sadece boyun için değil, vücudumuzdaki tüm kas grupları için birbirini dengeleyen kasların çalışması lazım. Yani biz böyle bir şey yapıyorsak uzun süre, ön taraf kasları çalıştırıyorsak bunu dengeleyecek şekilde arka taraf kasları da çalıştırmamız lazım. Bu sırt için de geçerli. İşte yüzme sebep o, yüzme dememizin sebebi o. Çünkü oturur vaziyetteyken, yürürken, bir şey yerken, bir şey okurken hep ön kaslarımız çalışıyor, arka kaslarımız çalışmıyor. Dolayısıyla sadece bir grup kası çalışıp onun antagonisti diyoruz, onu karşılayacak, kompanse edecek diğer kaslarımızı çalıştırmazsak o kaslarda ağrı olması çok olası. O zaman da biz bu ağrıları böyle MR çekerek, kan tahlili yaparak anlayamıyoruz. İşte yaşam stili, kas ağrısı, kireçlenme, dejenerasyon ne derseniz deyin adına bu ağrılarla bu yaş grubu ki göreceli olarak genç yaş grubudur bu yaş grubu, bu ağrılarla baş etmek zorunda kalınıyor ki bu gerçekten hayatı her türlü zora sokuyor.